Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de beklentilerin oldukça altında kalan ekiplerden Chelsea ile ligin kaliteli ve şampiyonluk adayı olan ekiplerinden Arsenal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Chelsea bence kadro olarak da çok iyi seviyede değil, oyun olarak da ciddi anlamda korkunç seviyede. Deplasman ekibi Arsenal ise oyun ve kadro olarak çok iyi seviyede ve bu sezon şampiyonluk için daha büyük adaylar. Bu deplasmanda da benim için net favori Arsenal olacak ve ben galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Oran çok ama çok ideal, tahmin M S iki oran bir nokta doksan sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.